Evet. Şimdi çok garip bir şey oldu. Ben hafta sonu biberiye suyu yapmak için böyle tazecik biberiyeler aldım. Tam onu kaynatacağım. Biraz böyle sosyal medyada takılayım dedim ve ne göreyim? Biberiye suyu saçı beyazlatıyormuş arkadaşlar. Ve altında bir sürü yorumlar. Evet, onu kullanmaya başladıktan sonra gerçekten çok beyazladı saçlarım. İnanılmaz derecede artış gösterdi. İşte biberiye suyundan olduğunu düşünüyorum. Denendi, onaylandı falan gibi böyle yazılar yazılmış. Şimdi ben bunu kaynatacak mıyım, kullanacak mıyım bilmiyorum. Bilenler lütfen beni aydınlatsın ve bu tarz yorum yapanları da bir aydınlatsın. Gerçekten çok merak ediyorum. Ona göre biberiye suyunu kullanmaya devam edeceğim. Çünkü zaten kullanıyordum. Ama kendim yapmak istedim. Şimdilik bekliyorum. Yapmıyorum. Bakalım kullananlar oldu mu?